Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Odadan Kaçış oyunu oynayacak. Arkadaşlar bu seri olacak. Birincisini İlayda ablam oynayacak. İkincisini ben oynayacağım. Hemen İlayda ablam kamerayı ben alayım. İlayda ablam başlasın. Arkadaşlar ben sizin için e, kağıtlar hazırladım. Onu da odadan kaçacak İlayda ablam.
Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle Naz buraya bir şey koymuş. Karanavarya ne sürmeliyim? Şöyle göstereyim ki ters görülecek ama kamera.
Yok, ters gözükmüyor ablacığım.
Tamam. Karanavarya ne sürmeliyim? Tabii ki de burada sadece bir tane bir şey var. Zaten dezenfekteler diğer odalarda.
Ablacığım kağıtları burada biriktir.
Tamam. Ee, şimdi arkadaşlar tabii ki de burada bir kolonya var. Direkt kolonyaya gidiyorum. Evet, altına koymuş. Evet. Çok dondum, beni ısıt lütfen. Çok dondum, beni ısıt. Tabii ki de burada hani öyle ısıtılacak bir şey yok. Sadece gördüğünüz gibi kalorifer var.
Petek. Petek mi kalorifer mi?
Tek yer işte. Ben aa, gördüm. Direkt, direkt gördüm.
Şöyle daha.
Hemen alıyorum. Bu arkadaşlar hileli gibi oldu ama az biraz kolay mı sordun?
Yok. Biraz zorlaştıracağım şimdi.
Az bakayım yap ne? Az bakım yapmalıyım. Of of. Bakım yapmalıyım. Şuralarda da vardı.
Bak bu zor ama.
Şu bakım olabilir.
Yok o değil.
Bu değil. Şurada da var.
Evet arkadaşlar bir, bir ipucu hakkımız var.
Evet, sadece bir tane ipucu hakkımız var. Şurayı açayım. Buralarda yok değil mi? Çekmeceleri koymuş değilsin.
Bilmiyorum artık ben bak.
Aa, bu çok zor açılıyor.
Ama o bakım değil. Biraz mantık düşün.
Bakın, özür dilerim. Evet, oralarda düzleştirici falan var.
Şöyle, şöyle kapatalım ki güzel gözük ama kötü gözükmesin.
Bunu şuraya koyalım. Şuraya bakalım. Evet, burada yok. Şunu belki olabilir. Evet, bakalım.
Onu bence hepsini teker teker bak bak saydım. Evet buldun.
Buldum. Evet, bakalım.
Ne yazmışım?
Nevşehir'e giderken ne giyeceğim acaba? Yani giyik de deyince direkt zaten gardıroba gideceğim arkadaşlar. Şekilde. Şimdi ee, şuralara da koymuş olabilirsin. Bu raflarda zaten bir sürü var.
Bence hepsine bak.
Şuralarda. Evet, hepsi bakacağım şimdi. Yani zaten
Hadi bakalım uzakça. Bakın arkadaşlar buradayım.
bunlar, bunlar sadece aralarına koymuşsundur değil mi? Hani öyle.
Evet. Yani içine koyacak da değilim.
Bu da param var. <laughs>
O zengin misin? <laughs> Oysa sen orası oğlum oraya koymadım diyeyim arkadaşlar.
Koymadın değil mi?
Çünkü orası çok uzak ablam koymuyor.
Şimdi alt olarak mı üst olarak mı sordun?
Yok.
Onu söyle.
Söylemem. Hiçbir şey söylemem. Bu yani.
Ama şu güzel pantolonlarımı bana bozduracaksın.
Bana ne? <laughs> Bana ne? Belki cebine de bak. Belki cebine de koymuş olabilir.
Senin her şey beklenir.
<laughs> Benden.
Bunda yok.
Benim.
Tiplerine bakmıyorum.
<laughs> Uğraş uğraş sen hala cebelleş. Bak bunu zor demiştim. <laughs> Şu an öyle kızıyor ki bana bak insan kesin küfür ediyordur. Çünkü hiç sevmez e, böyle kıyafetlerin bozulmasını, özenle katlar. Ya olsun yani. Aa, sen bir damla katlarsın ablacığım.
Katlarım canım.
<laughs> Sinirlendi arkadaş.
Bunu en sonlara koydun değil mi Naz? Allah kahretmesin ya.
Bilmiyorum ki.
Böyle açıp da içine koymadın değil mi? Geri katlayamazsın sen çünkü bunu.
<laughs> Evet.
Bu doğru arkadaşlar. Bunu yani yalan söylemiyorum.
Ay ben şu oturayım bari ya. Sen bulana kadar.
Lanet olsun.
Merhaba.
Tamam. Bunda. Kesin bu. Çünkü bunda yok. Uf, onda yoksa var ya, Allah kahretsin beni. Ha ciddiyim, boş boşuna mı baktım yoksa?
<laughs>
Boş. Ya abi ya. Ha senin. Boş boşuna.
Olsun, en azından biraz video uzun oldu. Biraz zorladım burada.
Şurada da benim okuldaki. Aha bu bozulmuş. Vallahi bu bozulmuş. Buna mı koydun? Bu bozulmuş. Bu bozulmuş. Bu şekilde değildi.
<laughs> Belki anne yapmıştır.
Abi ya burada yok. Şunu şöyle. Bunu tabii ki de okula giderken giyeceğim arkadaşlar. Burada yok, Allah kahretsin. Montların ceplerine bakacağım. Ceplerine koymuş olabilir bu. Ben bu Naz'dan her şeyi bekliyorum. Üstleri böyle çıkartıp koymadın değil mi? Bak şu.
Kanki! Yok bir şey söylemeyeceğim.
Buldum.
Ya baktım bak baktım görmedin. Göster bakalım arkadaşlarımıza.
Hayır ya.
Ne diyor?
Saat kaç?
Diyormuş.
Saat kaç deyince direkt zaten arkadaşlar burada saat
Ay ay ben onu hep saat zannediyorum ya.
şurada var.
Evet. Böyle bak senin için odanı düzüyorum yani. O kadar iyi bir kuzenim.
Of, uykum geldi. Uykum geldi. Yatak. Uykun gelince yatağa girersin.
Evet. <laughs> Şimdi bombaya geldik arkadaşlar.
Ha, çok bomba.
<laughs> Bak özellikle beyazı koydum ki görme diye. <laughs>
Hiç, hiç de zor değildi.
Odama güzellik katar.
Ne acaba?
Ne acaba? Allah Allah.
Bence şuradan başla.
Sen niye karışıyorsun?
Bilmiyorum.
Sen niye karışıyorsun? Hayırdır sana?
Ya yardım edeyim, iyilik yapsız.
Yardım etme. Bunlar güzellik katmıyor. Bunu benim düz şeylerim yani.
Çok güzel katıyor.
Bunu ben buraya koymamıştım bir kere. Bu buradaydı. Evet. Şu süslerime bakalım. Burada tabii ki de olmaz.
Ay keşke içine koysaydım onu.
Oha, yok devenin alı.
<laughs>
Şimdi şu bunlar ne cüngün fotoğrafını atayım.
Aklıma gelmedi.
Bu da olması imkansız, bu küçücük şeyin altına sığdıramaz.
Oh.
Kesinlikle yüzde yüz bu ya buralar.
Ve anahtarı bulduk.
Oha.
Odadan kaçtın.
Hayır. Bu sefer ciddi mi?
Evet.
Bitti mi?
Evet. Zaten video tam vaktinde oldu. Evet arkadaşlar, odadan kaçtık.
Evet. Hazır mısınız?
Kaçtık.
Yes.
Odadan kaçtık.
Beni göster istersen. Evet.
Evet arkadaşlar.
Artık özgürlüğe kavuştum arkadaşlar.
Gel ben, beni de göster. Nasıl olacak? Evet arkadaşlar, bugün videomuz böyleydi. Bundan devam eden de istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Hala kanalıma siz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.